Evet, günün ilk kahvesi cennetimde ve son kahvem.
Aa, parti.
Buğulem'le taşınıyoruz artık. Eşyalarımızı topladık. Son kahvemi de yaptım cennetimde.
Arkadaşlar ya ne oldu yani?
Evet, sabah oldu.
Söylemiştim.
Biz artık bugün taşınıyoruz. Kamyonu bekliyoruz, taşımacıları.
Bu kadar erken, erken dediniz.
Evet.
Bu kadar şimdi erken deyin bakayım. Diyeyim.
Şimdi eşyalar toplandı.
Çünkü bu kadar erken niye? Çünkü bugün biraz erken olması lazım.
Evime veda ediyorum.
Bugün erken olması lazım. Biraz erken çıkacağız.
Son kahvemi de yaptım.
Anneanne biraz erken çıkmamız lazım değil mi?
Artık evet anneanne. Gel bakalım. Vedalaşalım artık.
Dede ne yapıyorsun?
Evimizde vedalaşıyoruz artık.
Burası da böyle. Son hali böyle.
Evet.
Bunun da camın da son hali böyle.
Burası yatak odamdı. İki tane yatak odam vardı burada gene. Orada da iki yatak odası yapacağım.
Bir dedem var.
Burada siyah poşet nereye koymuş anneanne böyle?
Bilmiyorum.
Dur bakayım. Aha.
Burada var ya burada.
Burada.
Buraya koymuşlar.
Dolap içlerinde de var. Unutmayalım poşetleri söyleme.
Yok be
Veda ediyoruz değil mi Buğulemciğim?
onlar nasıl unutacak?
Yatakları hemen sökecekler. Her şey toplandı.
Arkadaşlar bugün erken olması lazım.
Heh.
Erken.
Evet, bugün erken kalktık değil mi anneannem?
Çünkü erken kalkmamız lazımdı tam. Değil mi?
Erken kalkmamız gerekirdi.
Hı hı.
Erken de kalktık. Buğlem onu çöpe at bana annem şu yerdeki.
Tamam.
Buraya çöpe at anneannem. Evimiz bırakmayalım dağınık. Evet.
Burası da böyle son hali.
Burası da böyle toplandı. Televizyonları onlar sökecek. Yatakları onlar.
Nasıl sökülebilir? Babam da inşaatçı, babamı çağırsaydınız.
Misin mutfağı artık mis boşalıyor.
Mutfağında son hali böyle.
He? Evet. Hadi salona geçelim anneanne. Kahvemizi içelim artık.
Halılar yok ya.
Kerim kahveni aldın mı canım?
Bunu bantlayayım mı?
Hangisini? Bantla. Kahveni al soğumaz.
Anneanne nerede?
Neresi gölge oturalım anneanne?
Hep burası.
Balkon çok sıcak. Burada oturalım azıcık.
Burası gördün ya.
Ha, burada oturalım anneanne.
Bu koltukların başı da gölgeymiş.
Heh. Evet anneanne. Ne yapıyoruz şimdi? Gidiyoruz mu artık evimize, yeni evimize? Bakalım nasıl alışacağız.
Gideceğiz mecburen.
Bak Bulem orada da anneannem kapak var. Onları da çöpe at be anneanne.
Anneanne, burada oyuncaklar var.
Heh.
Nasıl çıkaracağız?
Altında mı?
Aha.
Şimdi çıkarız onları. Öf, çok sıcak bugün.
İttirerek çıkaralım.
Şarjım.
Anneanne ittirelim bu koltuğu.
Heh. Tamam anneannem, içeriz şu kahvemi içi.
Yere koy bence.
Of.
Yemek yok.
Öf, çok sıcak Allah.
Çok sıcak.
Sıcaklara kaldık. Taşımacıları bekliyoruz. Saat 9'da gelecekler.
Arama saate bakamıyoruz arkadaşlar, size söyleyeyim.
Nasıl anneannem?
Saate bakamıyoruz. Göster saati anneanne, yok.
Saat yok çünkü saatleri de topladık. O kapakla o şeyi al be anneannem orada. Bak bir.
Arkadaşlar başka ne yok sence?
He.
Pastayla bisküvi size sürpriz olsun diye yapmak.
Ya pasta yapacaktık. Yetiştiremedik bu Bulem'le bu evde.
Çünkü acelemiz vardı biraz.
Evet. Taşınıyoruz diye kaldı
Diğer eve almışlar yani.
Diğer eve götürdüler anneleri. Orada yapacağız artık pastalarımızı, yemeklerimizi, son kahvemiz.
Yamaç gelmeden kahvemizi hemen içmemiz lazım.
Ben şimdi soğusun sana vereceğim anneanne.
Yamaç istemişsin.
Aa, yamaca yok.
Yamaç yok ya. Arkadaşlar siz yamaç var mı sanıyorsunuz?
Yamaç yok şu an.
Yamaç diğer odalarda falan değil mi? Bizim evde.
Yamaç eve gitti akşam. Çünkü burada uyumuyor, beşiğini istiyor değil mi? Geçen akşam kaldılar, hiç uyutmadı bizi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Hı.
Yeni evde o kadar yaydı kendini koltuklarda uyudu.
Yeni evi çok sevdi Yamaç. Orada çok uyudu.
Koltuklar...
Burada uyumayayım. Anneannem bizi uyutmadı geçen akşam.
Hayır, koltuklar burada biraz böyle sertleşmiş.
Orada koltuklar yumuşak, ondan mı uyudu? Çok sıcak bir Bulem.
Ya da sıcak değil, uyumamıştım.
Evet. Sıkı biter oldum gene daha sabahta.
Eskiden burada yavaş alışmıştı yani.
He.
Sonra da bir an böyle uyumamaya başladı. Uyuyordu normalde.
Balkonda sabah dedim içerim son kahvemi ama maalesef cennetim de çok sıcak. Hiç esmiyor, her tarafı açık.
Anneanne yaz oldu artık.
He.
O zaman açma yani kapıları.
He.
Hava sıcaklaştı. Kapıları niye açıyorsun o zaman?
Öf. Klima yok anneannem bu evde.
Orada var mı?
Yok. Orada da yok.
Ya bu eve niye klima koymuyorlar ya? Tövbe yarabbim.
Ya tövbe yarabbim. Öteki eve dedene bir klima aldıralım biz.
Bence de babam taksın ya.
Hiç. Klimasız olur mu sıcaklarda?
Koysunlar ya. Burası köy mü? Köy mü burası?
He, hiç. Evet bak. Bir klima şart. Çok sıcak değil mi?
Köy mü burası? Köy. Köy mü burası?
Evet. Veda ediyoruz artık. Gideceğiz, gideceğiz derken bugün gidiyoruz. Öteki evde temizlikler oldu, badana oldu. Biz daha yeni göreceğiz olmuş badanayı. Gidip göremedim torunlara bakmaktan. Şu an Buğulem'le bize sürpriz olacak, her taraf tertemiz oldu orada.
Ben aklımda olduğum için, yamaç yaramaz olduğu için değil.
Biz burada kaldık Buğulem, Yamaç. Annesi, annesinle babası.
Yavaş yok ki, yavaş yok ki. Yamaça bakıyor. <laughs>
Evet.
Burası da böyle.
Bakalım nasıl alışacağız buradan gidiyoruz ama.
Arkadaşlar burada çok poşet koymuş. Bize kova.
Şaka gibi geliyor bana şu an. Sanki gideceğim, eşyaları bırakacağım, döneceğim gibi. Ama maalesef dönüş yok.
Dönüş yok anneanne istediğin
Villadayı banyoda bıraktık. Akşama kızım gelecek. Çocuklarım burayı bir villada yapacaklar yerlere. Temiz temiz bırakalım.
Villa ne villa? Burayı yıkarlar bence. Yeni ev yaparlar.
Kapatalım artık anneanne.
Bay bay. Abone olmayı ve ziline basmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Öyle.
Evet, abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı. O tintin ne bu lan?
Tintin.
Zili açmak mı?
Hı hı.
Zili açacakmışım. Biz burada kapatalım. Taşımacılar geldiğinde videomuzu açarız gene.
Açamayız.
Aç. <laughs>
Toplanık halini çekelim ben.
Evet, öyle yapalım. Bize veda.
Evet.